Bu yer fıstığı. Yer fıstığının kilosu iki yüz yetmiş lira. Ciğermiş arkadaşlar. Ciğer kırk sekiz lira. üç yüz lira, üç yüz otuz, üç yüz. Yani en az üç yüz lira döner. Kafede bir kahveyi ne kadara içersiniz? Bir çayı ne kadara içebilirsiniz? Onu anlatacağım sizlere. Buradan işte telefon aldığınız zaman ne kadar alabilirsiniz? Kapalı kutu mu değil mi? Bu ne kadar? Bu ne kadar? Yaşlıdan gencine, öğrencisine kadar bir sürü insan kumar oynuyor orada. Kıbrıs'ın geliri kumarhane tamamen arkadaşlar. Kumarhaneden kazanıyorlar. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Fuat Diri. En çok sevdiğiniz e, konsepte ve içeriğe hoş geldiniz diyelim. Bu içerik tamamen böyle genel bir fiyat. Yani Türk lirasıyla Kıbrıs gezilir mi? E, bu sorusu çok geldi. Kıbrıs pahalı mı, ucuz mu, market fiyatları nasıl, yerel pazar, meyve sebze fiyatları vesaire vesaire. Çok merak edenleriniz olmuş. Bunu merak edenler için e, çekeceğim bu bölümü, bu konsepti, bu videoyu. Eğer merak etmiyorsanız şimdiden e, sadece destek vermek istiyorsanız beğenip yorum <laughs> yapıp çıkabilirsiniz ama e, bence bu videoyu kaçırmayın dedim. Böyle genel bir fiyatlara bakacağız. Bakalım pahalı mı değil mi anlayacağız. Bana çok mesaj geliyor. Sizin istekleriniz benim için çok önemli. Merak ettiklerinizi gidermem gerekiyor. Benim görevim bu. İsteklerinizi yerine getirmem gerekiyor. Haydi o zaman Türk lirasıyla Kıbrıs gezilir mi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben direkt yerel pazara geldim. Burada hediyelik eşyalar vesaire var. Bunları göstereceğim sizlere. Buradan başlamak istedim videoya. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz iyisinizdir ve umarım ki güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Eğer güzel bir gün geçirmiyorsanız inşallah güzel bir güne başlarsınız ve güzel bir gün geçirirsiniz. Haydi başlayalım o zaman. Şöyle küçük bir yer burası. Buranın adı Bandabuliya arkadaşlar. Bandabulia'ya geldim. Burası eskiden buranın adı Belediye Çarşısı olarak geçiyormuş. Böyle meyve sebze, sebzelerin satıldığı, peynirlerin satıldığı, kasapların olduğu küçük bir yermiş burası. Yer yani. Böyle sizlere e, yazılan fiyatları, hani fiyatları yazıyorsa onları söyleyeceğim, kilolarını söyleyeceğim, fiyatlarını göstereceğim sizlere. Sanırım üç bölümden oluşuyor. Şöyle bir, iki, üç. Bu bölüm e, kasap bölümü, et ve kasap bölümü. Ben normalde şey bekliyordum. Acaba dışarıda mı olacaklar etler vesaire ama e, tamamen dükkanların içerisinde etlerin etleri böyle satıyorlar, böyle muhafaza ediyorlar. Dükkanların içerisinde dolaplarda muhafaza edip öyle sergiliyorlar, öyle satıyorlarmış.
Çok yoğun değil bugün. Bugün sanırım şeye e, baktım, en e, sakin geçen günlerden biriymiş.
altı yüz elli ile sekiz yüz elli arası değişir.
Çok teşekkür ederim abi, kolay gelsin. altı yüz elli sekiz yüz elli. Arkadaşlar etin kilosu altı yüz elli ile sekiz yüz elli lira arasında değişiyor kilosu. Bilginiz olsun. Burada ben Kıbrıs'ta şunu anladım. Yani buradaki insanlar kameraya alışık değiller. Kamerayı sevmiyorlar. Hediyelik eşya dükkanları var. Şöyle hediyelik eşya alabiliyorsunuz buralardan. sıfır virgül beş euro. Şöyle magnetler var. Evet arkadaşlar, cuma ve cumartesi günleri en yoğun olan gün olarak geçiyormuş. Pazar günü de burası tamamen kapalı. Bakın sizlere kuru yemişlerin fiyatını göstermek istiyorum. Kıbrıs'ta kuru yemişin fiyatları ne kadar? Bu yer fıstığı. Yer fıstığının kilosu iki yüz yetmiş lira. Fındık var altı yüz lira kilosu. Kaju dört yüz yetmiş lira kilosu. Badem var dört yüz yirmi lira. Fıstık yedi yüz elli lira. Yani Türkiye ile herhalde aynı. Yani biraz Türkiye'den bir tık daha pahalı olabilir. Fiyatlar yazıyor mu? Yazıyormuş fiyatlar ama bu elmanın fiyatı herhalde. Elmanın fiyatı yetmiş lira. Bir market fiyatlarını da göstermek istiyorum. Yemek fiyatlarına kadar. Hani yemekler ne kadar en ucuz, market fiyatı ne kadar, e, efendime ne söyleyeyim. Yani genel bir fiyatlara. Bu arada burada asgari ücret otuz yedi bin lira. Yani en az otuz yedi bin liraya burada çalışıyorlar. Ona göre kıyaslama yapabiliriz aslında. Bakın Bedesten arkadaşlar. Buranın altı böyle çarşı. Daha eski zamanlarda çarşı olarak kullanılıyormuş. Yani Bedestenleri bilirsiniz. Bedestenler genellikle eski çarşılar oluyor. Bu tarafta, bu kısımda böyle e, restoranlar falan var arkadaşlar. Yemek yiyebileceğiniz yerler ama buradaki fiyatlar bilmiyorum, diğer yerlere göre bence çok öyle aman aman bir fark yoktur diye düşünüyorum. Her yerde fiyat aynı. Her yerde bence fiyatlar hani bana soracaksanız pahalı gibi. Şöyle fiyatı göstereyim sizlere. Ha, T L olarak var burada. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Arka tarafta da var.
Et döner üç yüz lira arkadaşlar. Böyle şeyde mi geliyor? Tabakta geliyor.
Tabakta geliyor. Yanında chips, pilav, yoğurt ve yoğurt var.
Pilav var, e, patates var, bir de salata var. Böyle döner.
Pide de geliyor. Kıbrıs pidesi de geliyor.
Pide de Kıbrıs pidesi.
Aynen, yani ekmek.
Kıbrıs pidesi farklı mı? Güzel mi oluyor?
Farklı mı?
<laughs> Böyle üç yüz lira, üç yüz otuz, üç yüz. Yani en az üç yüz lira döner. Bu en az galiba.
Burada var.
üç yüz lira döner burada da.
üç yüz aynen bu karışık oluyor. Tavuk ikisi.
Ha, karışık böyle üç yüz lira.
Arka tarafta da var.
Arka tarafı gösterelim.
E bu da euro menü.
Beyti var. Oo, bu güzelmiş ama. <laughs> Güzelmiş bu.
Aynen.
Arkadaşlar iki yüz seksen bu ne?
Bu piravma. Bu Kıbrıs yemek mi?
Kıbrıs yemeği mi bu?
Aynen Kıbrıs yemeği mi? Ama bu aynı mantık gibi içinde şey koyuyor. E, pilav. Yani biz pilavı diyor ki hellim koyuyor.
İçinde ne var?
Hellim. Yani vegetarian bir şey gibi.
Ha, ve-, ve-, vejetaryenlar için. Ha, et, et yemeyenler için.
Et değil bu. Ama bir, biz bir şey koyuyor yani içinde.
Ma-, mantar mı?
Mantı gibi.
Man-, ha.
Mantı gibi ama mantı içinde et var ama bunun içinde hellim var.
Mantı gibi. Anladım. Güzel mi peki bu?
Kıbrıs yemek mi? Vegetarian eleman yiyor.
E, Kıbrıs yemeği.
Evet. Ve bu şeftali kebabı var. Kıbrıs'ın yemek.
Bu da kı-, aa, evet.
Kuzu dana karıştırıyor.
Bunu duymuştum ben.
Aynen.
Kebap gibi bir şey ama köfte kebap.
Aynen. Kuzu dana karıştırıyor. Yağda sürülüyor. Sonra mangalda pişiriliyor. Ama bu çok güzel yemek.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın.
Evet, e, döner fiyatı böyle başlıyor. üç yüzden başlıyor. iki yüz seksen lira. Yani ben şeyde de gördüm. Çarşıda gelirken normal dönerciler oluyor ya, tavuk döner dünyası vesaire bunlarda. Döner iki yüz otuz lira gördüm en az. Evet, iki yüz otuz lira gördüm. Benim yemekle ilgili bir şeyi söyleyeceğim sizlere. <laughs> Bu iyiliğimi unutmayın. Onu ben dile getireceğim birazdan. Kolay gelsin tekrardan. Bir de burada da bakmıştım ben arkadaşlar, arkadaki restoran hep restoranlar. Buradaki arkamda da lahmacun yüz liraydı. Tekrardan menüyü göstermeme gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinize her zaman ihtiyacım var ve her zaman ihtiyacım olacaktır. Burada zaten Türkiye'de olan şeyler burada da var. Böyle dikkatimi çeken bir şey görmedim şimdiye kadar. Dikkatimi çeken bir şey olursa size göster-, göstermek istiyorum. Size göstereceğim zaten. Sizlere market, genel fiyatlar hakkında bilgiler vereceğim. Böyle bir spontane gezelim istiyorum. Sizlere göstereyim buraları. Kafede bir kahveyi ne kadara içersiniz, bir çayı ne kadara içebilirsiniz onu anlatacağım sizlere. Zaten önümüzde kafeler de var. Kafede de bir fiyatına bakacağız. Kafede de bir çay, bir kahve içmek ne kadar? Onu zaten böyle Türkiye ile kıyaslayabiliriz. Hatta şöyle meyve görmüşken meyveyi aslında sorabilirim. Böyle diye ses seyyar. Kolay gelsin abi. Merhaba.
Aileli hostes pakla güzeli enginar.
Abi e, portakal ne kadar kilosu?
Portakal yetmiş lira.
yetmiş lira kilosu.
Şöyle arkadaşlar küçük bir tezgah. Avokado var, portakal var, kivi var. E, cennet hurması var. Cennet hurması ne kadar?
Cennet hurması yüz
yüz yetmiş. yüz yetmiş lira cennet hurması. Kivi ne kadar? Kivi.
yüz lira kilosu.
Kivi yüz lira arkadaşlar kilosu. Lefkoşa'ya geldiğinizde ilk uğrayacağınız yerlerden bir tanesi de burası. Bakın burası da böyle kafeler falan var. Burada kafe var. Oturabileceğiniz yerler var. Şu taraflarda kafe var. Ben bir kafe fiyatına bakayım. Kahve ve çay fiyatını sordum. Kahve seksen doksan liradan başlıyor. yüz elli liraya kadar da çıkıyor. yüz elli liraya da kahve var. yüz yirmi liraya kahve vardı. elli liradan başlıyor çay. Onu söyleyeyim sizlere. E, bazı çoğu yerlerde ben çayı otuz beş liraya da gördüm. kırk liraya gördüm. Yani genel itibariyle sanırım e, fiyatlar biraz pahalı. Bir de markete bakalım, marketlerde e, fiyat ne kadar? Bulunduğum lokasyonda hani Girne Caddesi yazıyor. Girne Caddesi şu anda şöyle göstereyim. Girne Caddesi yazıyor. Bulunduğum yer hemen arka tarafta büyük han var. E, Kumarcılar Hanı var. Yani şu yapı da çok güzelmiş bu arada. E, otel bilgisi vermek istiyorum. Burada otelde kalmak istediğinizde şu anda bulunduğum lokasyon belki çok araba geçti ya. Tam konuşuyorum arabalar geçiyor. Enteresan. Normalde buradan böyle arabalar geçmez. Yani lokasyon itibariyle biraz daha pahalı olabilir. Fakat şöyle söyleyeyim sizlere, kahvaltı dahil bir kişi bir oda kırk beş eurodan başlıyormuş. Başlıyormuş. Mış, mış. İki kişiyseniz altmış euro artı kahvaltı dahil. Bilginiz olsun. Şu anda e, bu bulunduğum cadde tam böyle telefoncular caddesi. Burada telefonculardan telefon alabilirsiniz. Mesela şu gördüğünüz, bakın her yerde telefoncu var. Şurada böyle. Ben e, izin alabilirsem içeride sizlere telefonu göstermek istiyorum. İzin alamasam da sadece fiyatlarını şey yapabilirim. Fiyatlarını e, söyleyebilirim sizlere. Buradan işte telefon aldığınız zaman ne kadar alabilirsiniz? Kapalı kutu mu değil mi? Bunları sıfır telefonlar soracağım. on beş, on dört, on altı falan.
Bu on altı, on altı Pro, on altı Pro Max.
Bu on beş düz mü?
Evet.
Bu ne kadar on beş düz?
Bu yirmi yedi bin T L.
yirmi yedi bin T L.
Evet.
Kaç gigabyte? yüz yirmi sekiz. Bu
on altı. Bu da otuz iki bin beş yüz T L.
otuz iki bin beş yüz T L. Kaç gigabyte?
Bunlar da, bu da yüz yirmi sekiz. Bu da yüz yirmi sekiz, kırk üç bin T L. on altı Pro bu da. Bu da on altı Pro Max, e, iki yüz elli altı gigabayt, elli bin T L'dir.
elli bin T L.
Hı hı.
Bunlar kapalı kutu.
Tabii tabii hepsi sıfır, evet.
Sıfır bunlar. Bu iki yüz elli altı gigabayt elli bin lira.
Evet. Evet.
on altı Pro Max.
Evet.
Fiyatlar böyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İzin aldım. Sadece telefonu gösterebilirim sizlere. Fiyatlar böyle. Bir yere daha girmek istiyorum. Bir, bir yere daha sorayım ben. Hani bakalım ee, ayrı yerlerde fiyatlar aynı mı değil mi? E, bakalım soracağım. Şöyle bildiğin en çok gidilen e, son ürün olarak.
Yani şu an Note on üç Pro Plus beş G'lerimiz var. beş yüz on iki gigabayt. Ayrıyeten şimdi Poco serileri çıktı. Bunları önerebilirim. Oyun telefonları bu kapalı kutusu.
Ya bu kapalı kutu bunlar.
Aynen.
Arkadaşlar hep iPhone gösterdim sizlere. Bir de Poco göstereyim böyle. E, bu kapalı kutu kaç gigabayt bunlar?
Bunlar on iki RAM beş yüz on iki. Artı sekiz de sanal RAM'i var.
on iki RAM beş yüz on iki.
Artı sekiz sanal RAM. Oyun telefonudur.
Bu gaming olarak geç.
Aynen bu gaming phone. Ayrıyeten şu şekil gösterebilirim. Onun yerine Note on üç Pro Plus beş G'ler var. Şu an piyasanın en hızlı cihazı bu. Sıfırdan yüze şarja taktığınızda on dokuz dakika içinde fulleniyor.
Hem hızlı şarj.
Sıfırdan yüze on dokuz dakikada.
Vay be. Bu oyun ama bu normal. Değil mi?
Bu normal ama bunun kamerası bambaşka bir şey tabii ki.
Bu ne kadar? Bu ne kadar?
on dört bin beş yüz T L.
on dört bin beş yüz T L.
Aynen. Diğeri de on dört bin yedi yüz elli T L.
on dört bin yedi yüz elli T L.
Aynen.
Yani ikisi de sıfır kapalı kutu.
Aynen. Kapalı kutu iki yıl garantili.
iki yıl garantili.
Ayrıca aynen.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar genellikle kimse görünmek istemiyor. Sadece telefonları e, gösterebildim. iPhone dışında Poco'yu da gösterdim sizlere. Onların da fiyatı böyle. E, iPhone fiyatı da mesela en ucuzu elli bin demişti ya. Sanırım en ucuz orasıydı elli bin olan. Diğer yerlerde elli üç bin, elli iki bin, elli bir bin arası değişiyor. Bilginiz olsun. Kıyaslarsınız artık fiyatı size uygunsa gelip buradan da alabilirsiniz. Bence yani Kıbrıs'ta e, uçak biletleri de çok uygun oluyor. bin liraya, bin iki yüz liraya, dokuz yüz liraya bile bilet bulabilirsiniz. Yani biz şehir içinde, Türkiye içinde otobüsle e, o fiyata seyahat edemiyoruz o derece. Ve burada da bir tane türbe var. Abdi Çavuş mezarları diye yazıyor. bin beş yüz yetmiş yılında Lefkoşa'nın Osmanlı ordusu tarafından fethi sırasında şehit olan Alay Bey'i Abdi Çavuş ve yaveri Abdullah'a ait mezarları diye bilgi varmış burada. Böyle. İçeride bir mezar var, dışarıda bir mezar var.
Bakın köpekler var burada. Gençler hiç ses çıkarmıyorlar. Helal olsun be. Böyle. <clears throat> Bir de ben burada yemek konusunda şöyle bir şey keşfetmedim aslında da <laughs> arkadaşım gösterdi o yöntemi bana. Şeye gittik biz, burada şeyler oluyor ya, kasinolar, kumarhaneler, oteller oluyor. Yani dışarıdaki yemekler aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Şimdi bir kişi yemek yemeye kalkarsa beş yüz liranın altında yemek yok. Hadi iki yüz elli liraya yemek yersin içecekle beraber, sana olur üç yüz elli dört yüz lira. Yani gene dört yüz liraya yakın bir para ödüyorsun bir yemekte bir kişi. Hani şöyle gittiğiniz yerlerde tek başınaysanız düşürebilirsiniz. Günde bir öğün yemek yiyebilirsiniz. Ama biz arkadaşlarla dört beş kişiydik. Kumarhaneye gittik arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Kumarhane, kumar oynamaya gitmedik tabii ki. Oraya çok özür dilerim. Bakın küçük orta böyle yüz kırk yüz altmış lira. Ee, bunlar Torpik Mix yazıyor. yüz yetmiş yüz seksen lira. Bazuka var yüz altmış lira, yüz seksen lira. Fiyatlar burada da böyle. Bakın burada da dönerci var ama yüz seksen lira. Döner burada aynen. Döner yüz seksen lira burada. Nerede kaldık? Beraber otele gittik, kumarhaneye. Yemek bölümüne işte orada giriş kartı falan alıyorsunuz. Kimlik veriyorsunuz. Herhangi bir ödeme yapmadan kartı alıp isterseniz oynarsınız, isterseniz oynamazsınız. Ama bunu yaparsanız lütfen oynamayın. Gerçekten çok kötü bir şey. Onu anlatacağım. Oraya geçeceğiz. Neyse gittik, yemek falan yedik. Çok güzeldi yemek. <laughs> Yani istediğin kadar yemek alabiliyorsun açık büfe bir şekilde. Ve şöyle yapanlar da var. Bunu ben Gürcistan'da da duydum. Burada mesela fakir insanlar genellikle kartları var. Gidiyor içeride yemeğini yiyor, sonra çıkıp gidiyor. Dışarıda olan insanlar özellikle bunu Gürcistan'da da yapıyorlar. Yani oradan e, gidiyor. Bazıları işte oynuyor. Kötü aslında ama bazıları da oynamıyor. Bazıları da böyle e, yemeğini yiyip çıkıyor. Özellikle ev, evsiz insanlar için güzel bir yer, güzel bir yöntem. Neyse gittik, yemeğimizi yedik, çıktık. Çıkmadan önce bir böyle oturduk orada. Bir insanlara baktım. Bir iki katlı, üç katlıydı. Oraları gezdim, gördüm insanları. Bir sürü insan vardı maalesef arkadaşlar. Yaşlıdan gencine, öğrencisine kadar bir sürü insan kumar oynuyor orada. Yani biraz hesaplara bakıyorum, böyle ekrandaki hesaplar elli beş bin, yüz bin, iki yüz bin liradan oynayan nice insanlar var ve bu insanlar genellikle e, yaşlı insanlar. Genellikle çok yaşlı insanlar vardı ve sakat insanlar arkadaşlar. Adam tekerlekli sandalyeyle, kadın tekerlekli sandalyeyle gelmiş, orada kumar oynuyor. Yani böyle bir şey olmasa keşke, oynamasalar. Çok kötü bir durum ya. Ben orada izledim onları ya, hayatı sorguluyor insan orada ya. Hayatı sorguladım ben, dedim bu insanların düştüğü duruma bak. Siz siz olun, sakın oynamayın arkadaşlar yani.
ne bahis ne kumar, oradan zengin olarak ayrılan bir insan tanımıyorum, görmedim, duymadım. Bunu bilin siz. Yani orada çalışanlardan bile e, duymadım. Hani çalışanlara sordum. Kamera zaten video çekmek yasak. Orada sordum var mı öyle öyle. Ya diyor mesela kazanıyor adam yüz bin T L. Adam geri geliyor bir milyon T L'sini veriyor ya. Adam zaten hayatın boyunca e, kaç milyon para vermiş oraya. yüz bin T L kazanınca bir anlamı olmuyor ki. Yani bütün insanlar burada, yani arkadaşlık, aile kavramı, dost kavramı, kardeş kavramı kalmıyor. Bütün her şeyden mahrum oluyorsunuz. Kaybediyorsunuz bunları. Ailenizi, arkadaşlarınızı, kardeşlerinizi kaybediyorsunuz arkadaşlar. Psikolojik olarak çok kötü bir durum bu. Yani belki şu anda beni izleyenleriniz arasında oynayan bile vardır. İddia olsun, şey olsun. Ya bırakın arkadaşlar. Vallahi bırakamıyorsan dostundan, ailenden destek al. Doktora git, psikiyatriye git. Vallahi bu ayıp şeyler değil. Git abi bir konuş, derdini anlat, sana yöntemleri gösterecek. E, ya arkadaşın varsa öyle, o arkadaşından uzaklaş mesela. Ya ben sana söylüyorum. Varsa kumar oynayan arkadaşın, uzaklaş abi ondan. Muhabbeti açandan da uzaklaş. Yapma bunu. Zaten sen hemen düşüyorsun ona. Seni teşvik ediyorlar. Teşvik ettiğini bilebilirsin onu. Hayali şeyler. Hani bazen videolar çıkıyor önümüze işte. Basıyor adam slota. bir milyon T L kazanıyor, iki milyon, ne kadar güzel ya, elli milyon T L. Ulan ya bunu kanan insanlar var. Vallahi yapmayın arkadaşlar. Yani konu yemekten kumarhaneye geçti. Kıbrıs'ın geliri kumarhane tamamen arkadaşlar. Kumarhaneden kazanıyorlar. Gelir kaynakları kumarhane ve gelir kaynakları turizm, turistler. Turistler niye buraya geliyor arkadaşlar? Hemen cevap aldım tabii. Turistler kumarhane için geliyor. Kumar oynamak için geliyorlar. Şöyle bir yöntemleri var bir de, ben bunu da sordum. Mesela adam Amerika'da ve İngiltere'de veya Türkiye'de fark etmiyor. Adamı arıyor, diyor ki işte otel motel her şey bedava, yemek, içme vesaire. Yol masrafına kadar bedava. Sizi bir haftalığına burada misafir etmek istiyoruz diyorlar. Bakın arkadaşlar. Zaten daha önce oynamış bu adam. E bu adam zaten gitmek ister bedava. E ne yapacak? Kumarhanede kumar oynayacak. Ha, bin dolarını, iki bin dolarını feda edecek. Yani bu bir yöntem. Ben bunu duydum. Daha şahsen o kişilerden duydum. Bu tuzağa düşmeyin. Vallahi bu tuzağa düşmeyin. Yazık, günah. Merakımı gidermek istiyorum diye düşünerekten git gör abi, git gör insanlara bir bak. yüz, iki yüz ya beş yüz lira ya bin lira, bin lira hedef ama koyma. bin lira oyuna çık, zaten kazanmayacaksın. Kazanacaksın. on beş bin lira, yirmi bin lira kazanacaksın bak. Bu da bir yöntem. Nasıl bir yöntem? Sana para veriyor, veriyor, veriyor. on beşe çıkarıyor. Senin gözün doymuyor zaten. elli istiyorsun, altmış istiyorsun. Ne oluyor? Kaybediyorsun. Hırslanıyorsun. Ve bir iki bin daha, bin daha koyup Para veriyor demek ki diye düşünerekten kaybediyorsun. Biraz fazla konuştum. Umarım bu konuşmalarım birilerine vesile olur ve bu konuşmalarım bir işe yarar, faydalı olur. Neyse şurada karşıda bir tane market var arkadaşlar. Konumuza dönelim. Ben bu markete girip sizlere bir fiyatı göstermek istiyorum. Süt kırk iki liraymış. kırk dokuz lira süt.
Ne kadar? kırk dokuz mu?
Evet. kırk dokuz lira. Ha şurada yazıyormuş abi.
Evet.
Bu seksen, bu doksan liraymış. Bu organik.
O galiba şeydir, organik.
Aynen organik olduğu için. Arkadaşlar burada şeyler var. Selpakları. Bu rulo ikili yetmiş liraymış. Bu büyükler seksen lira. Dev bir tane havlu peçete. Şurada bir kampanya var. Tuvalet kağıdı yirmi dörtlü yüz otuz beş lira. Yudum zeytinyağı, ayçiçeği, zeytinyağı diyorum. Yudum ayçiçeği yüz otuz lira. Abalı yüz lira, yetmiş lira. Aysan yüz yetmiş liraymış. iki litreymiş bu. Bu da bir litre. Ariel var böyle yüz doksan lira. Alo var bir buçuk kilo yüz doksan lira. Aa, bebek bezlerine bakalım yeni doğanlar için. Kanzi bebek bezi yedi ile on sekiz kilo arasında otuz adet yüz otuz liraymış. Ben çok anlamıyorum ama şöyle göstereyim. üç ile altı kilo arasında kırk adet yüz otuz liraymış. Domestos yüzey temizleyici doksan liraymış.
Siz de ne yapıyorsunuz galiba?
Yo, ben YouTuber'ım abi.
Aa.
Ha, gezginim. <laughs> Öyle takipçilere, buraya gelmek isteyenler için market fiyatlarını gösteriyorum.
Evet. Evet.
Burada deterjanlar, bu ne kadar? yüz otuz liraymış bu arkadaşlar. kırk sekiz liraymış bu. Ciğermiş arkadaşlar. Ciğer kırk sekiz lira. yüz yirmi üç lira. Şöyle et var. Et yüz doksan beş lira et. Taze etmiş. Pirzola. Tavuğa bakalım. yüz yirmi dört lira. Kalça tavukmuş. İçecekler. bir litre Pepsi yirmi sekiz lira. iki buçuk litre kırk liraymış. Arkadaşlar size hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum abla. Belki de yasak. Şimdi biri gelir yasak der. Armut seksen beş liraymış. Portakal otuz lira. Burada domates var. Domates altmış iki lira domates. Sivri biber var. iki yüz otuz liraymış. on dört lira. Soğan yirmi beş buçuk. Patlıcan yüz otuz sekiz buçuk.
Evet arkadaşlar, market fiyatı böyle. Valla hızlı hızlı göstermeye çalıştım. Yani normalde izin aldığımda daha çok böyle insanlar şey oluyor. Şüpheleniyor, kasılıyor. Ya izin almadan yapmak zorunda kalıyorum. Bu da biraz şey gibi oluyor. Ya casus gibi sanki fiyatları falan <laughs> birilerine göstereceğim. Sanki ben böyle bir denetlemeci gibi gelmişim gibi şey oluyor. Denetlemeci gibi. Hatta adam orada müşteri şey dedi. Orada alışveriş yapıyor. Bana dedi ki denetlemeci misin sen diye. <laughs> Fiyatları mı denetliyorsun dedi bana. O derece. Böyle valla fiyatlar. Sizle fiyatlar Türkiye ile nasıl kıyasladığında? Arkadaşlar burada da Türkiye ile aynı diyemeyiz. Burada asgari ücret daha farklı. otuz yedi bin lira. Türkiye'de şu anda asgari ücret yirmi üç bin lira. Yani biraz fark var. O yüzden fiyatlar da biraz daha pahalı oluyor. Bilginiz olsun. Burada banka kartı vesaire geçerli. İstediğiniz, yani Türkiye'de banka kartını nasıl kullanıyorsanız burada da aynı şekilde banka kartını kullanabiliyorsunuz. Normalde Türkiye'de olduğunuz gibi. Yani Türkiye'de neyse burada da aynı. İlk videomda zaten buradan başlamıştım ben. Sizlere bu videoda e, genel fiyatlardan, asgari ücretten vesaire bahsettim. Fiyatlar böyle. Türk lirasıyla Kıbrıs gezilir mi? Taksilerden de bahsedeyim sizlere. Taksiler çok pahalı, bilginiz olsun. Burada toplu taşıma araçları yok. Böyle kendinize çok iyi bakın. Bu video bu kadar olsun. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.